Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Bir siyasi konuşmayla tekrar sizlerle birlikteyiz. Siyasi konuşma denince bir adayımızı daha sizlere tanıtacağız. Aslında aday adayı, AK Parti'den Çanakkale Milletvekili aday adayı Ali Karaman şu anda konuğum ve kendisini tanıtacağız sizlere. Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Karaman.
E, teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiğiniz için önce Boğaz T V e, ekibine ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, rica ederiz her zaman.
E, ben bin dokuz yüz altmış Erzurum doğumlu.
Hı hı.
İsmim Ali Karaman.
Hı hı.
İki kız, iki oğlan olmak üzere dört çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
E, yaklaşık otuz üç yıldır e, Çanakkale'ye yerleştim.
Çanakkale merkezde mi ikamet ediyorsunuz?
E, şu andaki ikametim Eceabat.
Hı hı.
İkamet adresim Eceabat'ta.
Hı hı. Gerçi Eceabat da artık Çanakkale'nin mahallesi gibi değil mi?
Evet, mahallesi gibi, evet.
Hı hı.
E, e, ekmek ve unlu mamuller üzerine ticaretle uğraşıyorum.
Hı hı.
E, otuz üç yıldır da bu iş yapmaktayım ve devam ettiriyorum işlerimi.
Evet, Çanakkale'de yaşıyorsunuz. Hı hı hı.
Yani ticaretle uğraşıyorum. E, aday olmamdaki sebeplerden, en başlıca nedenlerden bir tanesi,
Biraz önce başka şey sorayım size isterseniz. Şimdi e, elbette ki aday adaylıkları açıklanacak. E, açıklandı daha doğrusu.
evet,
otuz iki, merkezde otuz iki başvuru yapıldı AK Parti'den.
doğrudur.
Onlardan bir tanesi de sizsiniz.
Evet.
Neden AK Parti? Önce onu sormak istiyorum size ben.
Neden AK Parti? Ee, AK Parti e, kuruluncaya kadar, AK Parti'den önceki iktidarlar döneminde e, hep birilerinin güdümünde kaldı iktidarlarımız.
Hı hı. Evet. Evet.
Ondan dolayı yani bugün e, kendi ayaklarının üzerine duran bir ülke konumuna getirdiği için AK Parti, bundan dolayı AK Parti dedim, tercih ettik.
Hmm. Tercih ettiniz. AK Parti içerisinde ne görev verilirse siz de kabul eder misiniz? Diğer aday adayları hep öyle söylüyorlar. Ya da AK Parti teşkilatı içerisinde hep böyle olur. Ben AK Parti içerisinde her göreve razıyım derler.
Şimdi ben AK Parti içerisinde e, ne görev verilirse tabii ki yaparım.
Hı hı.
Ama hiçbir görevimde ben burada seçilemedim, şu görev bana verilsin diye bunun peşinde de değilim.
Evet.
Yani böyle e, ben ticaretle uğraşıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda kendi işlerim var.
Evet.
Yani e, makam mevki peşinde olan birisi değilim ben.
Evet.
Sadece Çanakkale'ye hizmet yapabilmek için.
Hı hı.
Yani şu güçlü iktidar olmasına rağmen on iki yıldan bu yana Çanakkale istediğini alamadı.
Hı hı. Evet.
Benim gördüğüm kadarıyla.
Çanakkale'de eksikler var diyorsunuz.
Çanakkale'de çok eksikler var.
Ne yapılabilir mesela Çanakkale'de? Ne yapılmalı? Yani ilk başta, ilk önce Çanakkale'nin neye ihtiyacı var?
Çanakkale'de bir defa işsizlik, işsizlik sorunu çok yüksek.
Var, evet. İşsizlik sorunu varken işçi bulamama sorunu da var.
İşçi bulamama sorunu da var ama ki yani burada e, fabrikamız yok.
Evet.
Hiçbir iş sahamız yok. E, olması gereken, bazı e, kurulması gereken iş e, fabrikalar içinde e, tabii belli yerlerden müsaade, izin verilmiyor.
Evet, evet.
Verilmediği zaman da e, Çanakkale değil de başka bir yeri tercih ediyor insanlarımız.
Büyük sanayileşmeyi kaldırabilir mi Çanakkale?
Büyük sanayileşmeyi e, konum olarak e, olduktan sonra olmaz diye bir şey yok.
Evet.
Kaldırır, niye kaldırmasın? Yani önemli olan e, tabii bunun e, altyapısını yapmak.
Hazırlamak, etmek, zararsız bir şekilde sunabilmek.
E, tabii hazırlık e, tabii ki yani ama e, mutlaka yani büyük sanayi getirip de e, şehrin merkezine falan e, kurulursa tabii ki o zaman olmaz. Yani hepsinin
Şimdi evde, evde e, durup dururken ben de AK Parti'ye aday adayı olayım da milletvekili adayı olayım de denmedi. Mutlaka ki çevrenizde sevilen, sayılan ve e, destek gören bir kişisiniz ve hizmet için Çanakkale'de yine AK Parti'yi tercih ederek aday adayı oldunuz.
e, mutlaka.
Hı hı. Neden, e, nasıl oldu bu süreç?
Bu süreç e, tabii e, çevremden e, bana e, e, yaklaşık üç beş ay öncesinden bu yana yani evet e, böyle bir şeye e, niyetlen dediler.
Hı hı. Ha, bir altyapısı vardı zaten. Hı hı.
E, ilk başta hiç niyetim yoktu tabii ama e, daha sonra baktım biraz e, daha çok e, ısrar edince çevremden insanlar, dedim e, deneyelim şansımızı.
Hı hı. Evet.
Her şey kıs- nasip kısmet tabii ki bu arada.
Evet. Peki, e, tabii Çanakkale'den dört milletvekili çıkacak.
İnşallah.
Dolayısıyla e, bakalım otuz iki aday adayı var.
E, mutlaka evet.
Yani merkezde böyle daha e, birebir başvurularda daha da çoğalabilir. otuz iki ve artı diyelim. Dolayısıyla nasıl görüyorsunuz şansınızı?
Şansımı ben e, oldukça yüksek görüyorum.
Hı hı.
Ama tabii e, e, yine halkın tercihi bu.
Halkın takdiri. Şimdi buradan halka sesleniyoruz. Yani bizi izliyorlar. Ali Karaman'a e, neden e, oy versinler? Ali Karaman neden milletvekili olsun?
Şimdi efendim e, şöyle bir şey, e, biraz önce bahsettiğim gibi bölgemizde E, işsizlik bölgemizde en üst seviyede çıkmış olan işsizlik ve istihdam sorunu bunlar.
Hı hı.
Bunları yerinde
Tespit etmek.
çözerek, yerinde çözümleyerek çözüm sağlamak yani.
Hı hı.
Yani e, Ankara'da oturarak değil sadece.
Hı hı.
Yerinde oturarak e, çözmek.
Tabii buradaki problemleri daha çok Çanakkale'de yaşayan bilir, değil mi?
Buradaki tabii buradaki problemleri e, burada gidip birebir yerinde insanlarla e, konuşarak e, ne yapılması gerekir, ne yapmamız gerekir, bunları dinleyeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Onları dinleyeceğiz, sorunları soracağız, anlayacağız.
Yani burada bir kişinin dinlenmesiyle, bir kişinin sözüyle bir şey olmaz. Yani toplumun tamamına kulak vermek lazım.
Evet. Kesinlikle.
Yani bu AK Partili olur, C H P'li olur, M H P'li olur, B D P'li olur, fark etmez insanlar.
Geçmişte bunu yapan oldu mu?
Geçmişte bunu yapan olmadı. Hep e, insanlara e, gördüğüm kadarıyla hep e, işte farklı gözlerle bakıldı.
Evet.
E, farklı gözlerle bakıldı. Onun için e, bunları yapmadılar. E, bu konuda eksiklik görüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
E, nasip olursa seçilirsem ki yani tamamen toplumun içerisinde olan birisi olacağım.
Hı hı.
Yani Ankara'da oturan bir vekil olmayacağım kesinlikle.
Evet. Evet, evet.
Yani evet, e,
Çanakkale'de, Çanakkale. Bir de esnaf olduğunuz için insanlarla daha çok diyaloğunuz var.
esnaf olduğum için de e, tabii ki yani onun için e, benim öyle bir e, e, artı tarafım var.
Anlayabiliyorsunuz onların sıkıntılarını.
Yani e, şimdi bir insan memurdur ama e, sada e, bürokrasi kesimiyle veyahut da işte e, resmi kurumlarla ilişkisi vardır.
Hı hı. İç içedir, evet.
Ama biz e, öyle değil. Biz hem resmi kurumlarla, bürokrasiyle hem e, ticaretle, yani insanların, toplumun tümüyle birlikteyiz.
Birliktesiniz.
Yani her gün birlikteyiz.
Hı hı.
Yani bir gün değil.
Tabii, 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 tabii.
Yani ve aynı bu birlikteliğimi nasip olur.
İç içe.
Tabii bu nasip meselesi.
Size kısmet olursa.
Nasip olursa aynen e, şu andaki konumumu aynen e, vekil olduğum zaman da devam ettireceğim.
Evet, evet.
Yani insanlara ayrım yapmadan hiçbir kesime, yani e, farklı gözle bakmadan insanların ayağına giderek bizzat e, dertlerini dinleyerek problemlerini çözmeye çalışacağım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Problemlerini, sorunlarını dinleyerek. Evet. Başka?
E, AK Parti iktidara geldiğinde e, iki bin on iki yılında ülkemizde işsizlik oranı yirmi dört nokta yedi idi.
Hı.
Ve partimin işsizlik konusunda e, benimsemiş olduğu sosyal politikaların aynısını ilimizde ve bölgemizde, yani bölgemizde uygulayacağım.
Hı hı. Evet.
Bunu taahhüt ediyorum.
Evet.
Yani uygulanması için ne gerekiyorsa çalışacağım.
Elinizden gerekeni yapacaksınız.
Çalışacağım. Ee, yine bölgemizde bütün sektörlerin başta tarım ve sanayi olmak üzere üretimin artırılması ve rekabet ortamının geliştirilmesini sağlayacağım.
Hı hı. Birçok meyvemiz, sebzemiz var. Marka etiket olması, ııı, sırasını bekleyen, değil mi?
Ee, evet, işte bunları, evet,
Onları dışarıya açıp onlarla ilgili bazı çalışmaların yapılması gerekiyor herhalde artık.
aynen. Çok geniş bir alana hitap eden ilimiz, ilimizde tarım politikalarının yerinde geliştirerek, yani üretimin daha fazla tanıtarak, teşviklerin ve sübvansiyonların tamamını tarım kesimine aktarılmasını sağlayacağım.
Hı hı. Hı hı. Bundan şunu anlıyoruz ki domates,
Domatesidir, işte meyvesidir, elmasıdır, kirazdır, hepsi bunu direktmen e, e, direktmen işte direktmen üreticiden tüketiciye ya direktmen e, bunun şey yapılması.
meyveleri var, kirazı var, tabii tabii, peyniri var. Ama onlar yerinde çok değer görmüyor. O yüzden değer sağlaması için. Hı hı. Hımm. Bazen bir de küçük esnaf der yani mesela bu Ezine peyniri, eee, Ezine'de küçük işletmeler tarafından yapılabiliyor. Büyük sanayileşme istemiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla hani küçük işletmelerin kapanmamasını istiyorlar ve siz de tam da or- orada devreye giriyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla onların kapanmasına izin vermeden iş, direkt onlardan hani, e, sanayileşme geçilmesini istiyorsunuz.
Evet. Evet, aynen, aynen öyle. Ee, yine üretilen e, tarım ve zincir mamullerin uluslararası pazarda gerçek fiyattan pazarlanmasının önünü açacağım.
Evet. Değerinin altında değil.
Yani bu, evet, yani direktmen, yani bu ne demektir? Direktmen üreticiden tüketiciye ve e, kaliteli mal üretmek.
Hı hı. Evet.
E, kaliteli ürün üretip e, yurt dışında pazarlayabileceğimiz bir ürünü sağlamak, üretmeyi sağlamak e, var ama o önü şu anda bunların hepsi yani e, önü kapalı gibi.
Hımm. Evet. Öyle ürünlerimiz var ama onları işte marka haline getirip onları sunmak önemli olan. Evet.
Yani kimse bu işle ilgilendiği yok, el atılan yok.
Hı hı.
Yani çiftçimizi ben çevrede hep gezip görüyorum.
Hı hı. Çiftçi de mağdur. Onu üretiyor, ediyor, eee, kazanamıyor, aracılar kazanıyorlar.
Çiftçi mağdur, üretiyor, birçoğu tarlasında kalıyor. Evet, aynen,
E, satıcı, şeyde, satın alan da bu sefer de mağdur oluyor.
aynen. Yine sanayi üretiminin ve başta turizm ve hizmet sektörünün hak ettiği yere getirilmesi için global bazda araştırmalar yapılarak dünyada uygulanan teknoloji ve metotların ilimizde yaygınlaştırılmasını sağlayacağım.
Hı hı.
Yani e, Avrupa'da, bütün dünyada neler uygulanıyorsa teknoloji olarak bunların ilimizde de yerinde uygulanmasını sağlayacağım.
Hı hı. Evet.
Bir devrin e, ve dünya haritalarının değiştiği değiştiği olaylara ev sahipliği yapan ilimizin dünya mirası listesine alınması ve e, turizm bölge insanımızın, turizmde bölge insanımızın hak ettiği e, geliri elde etmesini sağlayacağım.
Hı hı.
Yani tur, turizmde yani hak ettiğini alamıyor turizmde Çanakkale.
Çanakkale önemli. Yatırım da yok.
Yatırım yok, yok işte bu e, yeterli destek görmedikleri için sektör yatırım yapamıyorlar.
Hı hı. Ha, mesela Çanakkale on sekiz Mart etkinlikleri kapsamında birçok insan ziyaret edecek. Onları konaklatabilecek miyiz? Onları doyurabilecek miyiz? Onları, e, rahat ettirebilecek miyiz?
Şu dönemde bu seneki on sekiz Mart'tan itibaren yirmi beş Nisan'a kadar, yani bu aradaki bu yüzüncü yıl dolayısıyla Cumhuriyetimizin biraz sıkıntılar olacak diye düşünüyorum.
Hepsi soru. Hı hı. Hı hı.
Çünkü konaklama tesislerimiz yetersiz. Bu gelecek yani söylendiği kadar e, yaklaşık yüz bin insan e, dışarıdan geleceği söyleniliyor.
Hı hı. Hı hı.
O belli bir tarihlere e, yaygınlaştırılması e, daha rahatlatır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve öyle de olması lazım. Hepsi normal yirmi beş Nisan'da iki üç gün içerisinde gelirse tamamen yani burada hizmet hizmet sıkıntısı çıkar ortaya.
Zaten sıkıştırılmaması gerekiyor. Hı hı.
Yani hizmet verilemez olur. Onun için biraz sıkıntılar yaşayacağız gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet. Diğer maddelerimiz neler?
Ve ve üç, üç tarafımız denizlerle çevrili olan ilimiz ilimizde e, balıkçılık ve deniz ürünlerinin yerinde işlenerek uluslararası pazarda çok önemli bir yere sahip olan sektörün önünü açacağım.
Evet.
Yani balıkçılık sektöründe, yani etrafımız deniz ama balıkçılarımız yani şimdi burayla e, uluslararası alanda çok farklı değer görüyor.
Evet. Onların da hak sahibi olmasını istiyorsunuz.
Evet, onların da onlar için de ne gerekiyorsa elimden geleni yapacağım tabii bu.
Hı hı.
Geleceğimiz olan çocuklarımızın istihdamı bölgede sağlayarak bozul, bozulmakta olan Türk aile yapısının korunmasını sağlayacağım. Yani bugün e, ilimizde hakikaten Türk aile birliği yapısının çökmüş olduğunu görüyorum biraz.
Hı. Örnek mesela neden dolayı böyle düşünüyorsunuz?
Şimdi e, ilimizde bugün uyuşturucu yaşı aşağı yukarı on bir on ikilere kadar inmiş. Okullarımızda bunlar var. Yani bu uyuşturucu şey.
Çanakkale'de de var mı o kadar?
Evet, Çanakkale'de bölgede yani e, aşağı yukarı on bir demeyeyim de on iki yaş grubuna kadar inmiş durumda.
Hı. Evet.
Yani şimdi bunların önü, bunlara bir çare düşünülmesi lazım. Yani bunlar e,
Hı hı.
Kimin ne yaptığı belli değil.
Hımm.
Yani insanlar önce çocuklarına ailede sahip çıkması lazım.
Evet.
Yani bunlar için e, çalışacağım.
Hı hı.
Ne gerekiyorsa ilgili.
Çanakkale'de aile yapısının bozulduğunu düşünüyorsunuz demek ki.
Evet. Yani bu sadece Çanakkale'de değil.
Hımm.
Yani bütün e, Türkiye e, e,
Yani diğer illere bakarsanız evet, yapıların bozulduğu görülebilir ama Çanakkale sanki daha sakin, daha sükûn, daha birlik olan bir yer.
şimdi Çanakkale e, küçük olduğundan dolayı tamam çok sakin bir il.
Hı hı.
Yani Çanakkale çok sakin ve benim çok sevmiş olduğum bir il.
Hı hı.
Ama e, bugün hakikaten e, gençlerimiz yani nasıl söylesem e, gençlerimizi ben acıyorum şu anda.
Hımm.
Birçok gençliğimizi. Çünkü e, gençlik artık e, nereye gittiğini kendisi de bilmiyor.
Onların kabahati değil.
Kabahati değil işte yani işte yetiştirmesi işte nedir?
Onları yetiştirenlerin kabahati eğer o zaman böyle.
Bu aile e, işte aile düzeninin bozulması, eğitim ve aile işte hepsi bir bütün olması lazım.
Sadece aile değil, eğitim de önemli. Evet.
Yani nedir? E, ben e, yıllar önce okullarda e, aile birliği başkanlığı falan da yaptım.
Hı hı. Evet.
E, bazı şeylerden de, de farkındayım.
Evet.
Yani bu sadece e, ne okulda bitiyor ne ailede bitiyor. Yani okulla aile iç içe beraber.
Hı hı. Tabii her aile değil.
Yani çocuğu tabii tabii her aile değil.
Biz, hani, içerisinde problem yaşayan aileleri söylüyoruz.
Tabii her, tabii ki bu her aile yani bu söylemiş olduğum şey tamamı zaten e, hiçbir ne gençliği kapsıyor ne bir şey.
Evet.
Yani e, belli bir kesim oluyor zaten.
Evet.
Yani bunların da topluma kazandırılması önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi e, yazık bir insanın e, e, bir genç bir ufak bir hata yaptığı zaman ona tekmeyi vurup da göndermek yerine onun elini tam tersi elinden tutup onu topluma kazandırmak gerekir.
Hı hı. Peki Çanakkale o gençliği kucaklıyor mu? Onlar için var mı özel bir şeyler?
Şu anda öyle bir çalışma olduğunu e, çok fazla görmüyorum.
Peki siz vekil olursanız ne gibi çalışmalar yaparsınız gençlik için? Onların, hani, eee, bir arada olmalarını sağlayacak ne gibi etkinlikler yaparsınız?
Şimdi e, bugün Çanakkale'de e, gördüğüm kadarıyla e, gençliğe yönelik e, spor en başta gelen e, bir aktivite.
Hı hı.
Spora çok fazla önem verilmiyor.
Hıı.
Bu nedir? E, futbol olur, tekvando olur, basket olur, yüzme olur. Bunların hepsi farklı sporlar. Yani bunlar ha var, yok değil.
Hı hı.
Var ama yeterli değil.
Hı hı.
Yani yeterli bir destek de görmüyor şu anda.
Hı hı.
Yani destek görülmediği, görmediği için de e, bazı yetkililer de işte Gördüğü destek kadar hizmet veriyor.
Evet. Hı hı.
E onun için yani işte.
Evet. Başka bir madde.
E, ilimizde özellikle Çanakkale merkez ve Kepez beldelerinde, beldesinde çirkin betonlaşma ve yapılaşmanın önüne geçerek gelecekte torunlarımızın emaneti olan Çanakkale Boğazı'nın ön görünümünün bozulmasına izin vermeyeceğim. Yani Çanakkale Boğazı'nın, yani denizi e, ön tarafa e, atıyorum yapılıyor, sekiz on katlı bina yapılıp veya yüksek binalar arkaya şey, yani ön görünümünü e, kapatmaya.
Hı hı. sekiz on kat herhalde izin yok henüz ya.
E, yok ama ya bazı yerlerde altı, altı, altı yedi kat var.
Var mı? Zamanla olacak diyorsunuz.
Yani o muhtemelen hani böyle bir şey de olursa yani bunu
Hı hı. Hı hı. Betonlaşma olduğunu mu düşünüyorsunuz o bölgelerde?
evet bet, çok çok betonlaşma olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani biraz e, bunun önüne geçmek gerekir.
Evet, bazı alanları korumak gerektiğini ve onların hani bakir kalması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Yani e, tabii mutlaka evet aynen. Çünkü e, Çanakkale Boğazımız gerçekten e, çok güzel bir görünümde.
Hı hı.
Hani burayı çok iyi korumak gerekir.
Hı hı.
Yani yazık olmasın. Yine e, geçmişte merkez e, yönetimle Ankara ile e, kopuk olan halkımızın iletişimini tekrar sağlayacağım. Yani e, toplum, e, Çanakkale ilindeki vatandaşımız Ankara'da ya gönderdiği vekiline bugün ulaşması mümkün değil.
Hmm, öyle düşünüyorsunuz.
Ulaşması ben öyle görüyorum ve
E, AK Parti'nin iki tane milletvekilimiz var. Kendilerine de ulaşılmıyor mu?
ulaşılmıyor. Siz belki medyacı olarak ulaşabilirsiniz ama bir sıradan bir vatandaş arasın bakayım ulaşabiliyor mu?
Hı hı. Ama zaman zaman halkın içerisinde geziyorlar. Yani isteklerini, arzularını, taleplerini belki görüşebilirler.
Şimdi, şimdi efendim şimdi şöyle bir şey. Çanakkale'den göndermiş olduğumuz vekiller Çanakkale'nin tamamının vekili.
Hı hı.
Yani sadece Çanakkale merkezin değil.
Evet. Tabii ki, tabii ki kesinlikle. Ha, siz daha kırsal kesimlerden bahsediyorsunuz.
Yani e, e, ben e, Eceabat'ta ikamet ediyorum ama beş yılda, hani öncesine bak beş yıl içerisinde vekillerimi Çanakkale, Eceabat ilçesinde, yani Eceabat ki ilçe yani Çanakkale'nin karşısında en fazla üç defa görmüşümdür.
Hı hı. Hı hı. Hmm. Hepsini de.
Yani e, üç, üç defa, üç defa hiç, hepsini hiç görmemişimdir de bazılarını üç defa görmüşümdür.
Ayırt etmiyorsunuz. Ha.
Bazılarını hiç görmemişimdir.
Hmm.
Yani bu AK Parti, e, C H P, M H P diye kastetmiyorum.
Hiç fark etmiyor. Siz dört milletvekilini de aynı yere koyuyorsunuz.
Fark etmiyor. E, dört milletvekilini de şey yapıyorum.
Hı hı.
E, nasip olur ben seçilirsem en ücra köşeye kadar, yani köyünün en e, mezrasına kadar birebir gideceğim, insanlarla konuşup ve derdini dinleyerek çözüm arayacağım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani benim amacım bu.
Hı hı.
Yani halkla iç içe olacağım.
Halkla iç içe olacaksınız. Evet.
Ve e, yirmi dört saat e, benim e, telefonlarım açık olacak. Bunu da e,
İstedikleri saatte isteyen insan arayacak.
internet ve sosyal medya üzerinden yayınlayacağım.
Hı hı.
Ve yirmi dört saat benim telefonum açık olacak. Öyle e, aradım da işte ben de görüşemiyorum vekilimle, işte bağlayamayız. Böyle bir şey,
Belki çok yoğun olur işleriniz <chuckles> Sayın Karaman.
eğer e, o anda yoğun olursam mutlaka mutlaka o arayan kişiye geri dönülecektir.
Belki çok yoğun olursunuz edersiniz. Mutlaka döneceğim diyorsunuz. Hımm.
Yani ben e, sivil hayatımda da yapmış olduğum gibi, yani şu andaki e, ticari hayatımda da yapmış olduğum gibi e, birisi beni aramıştır, ulaşamamıştır veyahut da e, o anda cevap verememişimdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mutlaka ona geri dönerim ben.
Evet. Evet.
Hani e, geri dönmüyorsam eğer o zaman bende de bir eksiklik var demektir. Yani yani bunlar şimdi işte halkla e, şeyin e, her ay e, muntazam olarak bölgemize gelerek en ücra köylerden ve kasaba ve mahalle yönetimle ulaş, ulaşarak sıkıntıları ve problemleri yerinde çözülmesini ve devlet ile bürokrasi arasında sıkışmış çözüm, çözümsüzlüklerin yerinde anında müdahale edeceğim.
Evet. Hı hı.
Yani vatandaş bürokrasiye gidiyor, işi çözülmüyor.
Hı hı.
Yani olması gereken, yani e, e, olması olması gereken sürede e, olmuyor veyahut da işte bugün git yarın gel gibisine, böyle değil.
Olması gereken sürede değil, biraz daha uzuyor diyorsunuz. Hı hı. Hı hı.
Böyle olmaması lazım. Hani olması gerekiyorsa neyse orada o vaktinde olmalı.
Evet.
Hani bu demek değildir ki e, bugün hiç olmayacak bir işi, olumsuz bir işi illa bu zorla bürokrasiye yaptırma, böyle bir şey asla değil.
Hı hı.
Yani kesinlikle böyle bir şey değil. Olması gereken neyse prosedür gereği onun yapılması
Evet.
sağlayacağım.
Hı hı. İddialı mısınız?
Diğer adayları, aday adaylarını tanıyorsunuz değil mi?
E, birçoğunu tanıyorum.
Hı hı. Onlar da sizi tanıyorlardır mutlaka ki.
E, tanıyorlardır mutlaka.
İddialı mısınız peki onların arasında?
Ya, id, ya iddialıyım.
Hımm.
E,
Kesinlikle, eee, ilk sıralarda yer alacağım diyorsunuz.
e, İnşallah nasip yani e, öyle düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, her şey nasip.
Tabii, tabii. Peki, eee, son olarak halkımıza iletmek istediğiniz herhangi bir mesaj var mı? Onlar size niye oy kullansınlar? Bir de onların kalbini alın.
Şimdi e, bütün e, vatandaşlarımın hepsine e, şu taahhütte bulunuyorum, şunu istiyorum. Yani oy verirken insanlar çok iyi araştırsınlar.
Hı hı. Evet.
İnsanların e, dürüstlüğünü, e, geçmişini, yani neler yapmıştır, neler yapabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunları çok iyi araştırmaları lazım istiyorum.
Hı hı.
Yani oy verirken tabii bunlara çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Yani insan e, belli bir yere gelmiştir ama ki e, veya gelmek istiyordur. Şahsi çıkarların peşindedir insan. Ha bunların e, bu tür insanlara itibar edilmemeli.
Evet, diğer aday adayları hakkında var mı eleştirileriniz?
Hayır. Hepsi çok değerli arkadaşlarımız.
Yok. Hı hı.
E, kimseyi ben eleştirmiyorum.
Hı hı.
Ben sadece yapmak istediklerimi e, açıkladım.
Evet. Hı hı.
E, başkası şu şunu yapmış, bu bunu yapmış. Böyle bir eleştiride ben bugüne kadar hiç kimse hakkında bulunmadım.
Bulunmuyorsunuz.
Yani ticari hayatımda da.
Hı hı. Hı hı.
E, yine bulunmam.
Hı hı.
Herkesin yapmış olduğu kendisiyle ilgili.
Doğru.
Ben e, gerçekten e, arkadaşlarımızın hepsi değerli bir arkadaşlar.
Hı hı.
Yani hiçbirinin hakkında yani eksi bir şey söyleyeceğim bir e, konu yok.
Evet.
Yani bu konuda öyle bir şey de benden beklemeyin.
Peki, var mı başka söylemek istediğiniz bir şeyler?
Başka söyleyeceğim başka bu kadar. Her şey nasip kısmet diyorum.
Hı hı.
Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Bütün Çanakkale halkına, vatandaşlarımızın hepsine saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Evet, hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah nasipse, hayırlıysa, hayırsız bir şey istemiyorum.
Evet, evet. Değerli izleyicilerimiz, e, size bir aday adayını daha tanıttık. E, AK Parti Çanakkale Milletvekili aday adayı Ali Karaman e, sohbetimize katıldı kendileri. Kendi şahsi fikirlerini dile getirdi. Yapmak istediklerini, arzu etmek istediklerini sizlerle e, paylaştı. Evet, bir başka programda tekrar buluşmak, tekrar söyleşmek dileğiyle.